Evet efendim, sebep sonuç kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Erkan Hocam e, yavaş yavaş ısıttık. Sembolleri, sembolleri konuşuyoruz. E, Baphomet'i konuşalım. Baphomet'ten önce tabii e, İslam'ın da sembolleri var. Hilal onlardan e, bir tanesi.
Hı hı.
Hilal e, yukarı doğru mu bakar? Hafif böyle eğimlidir, e, yan bakar. E, bu şekilde bilinir. Birçok hatta camide, minarede de öyledir ama son dönemde yukarı doğru verilmiştir.
Hı hı.
E, bunu da birçok uzman, birçok hocamız da hayır böyle değildir, bu yanlıştır. E, bu aslında BAPHOMET boynuzunun sembolüdür der. E, BAPHOMET nedir? Onu bir dinleyelim. E, boynuz kavramı, e, oradan da tek göze nasıl bağlayacağız onu hem sormuş olayım.
Hı.
E, oradan da Zemzem Towers'a ve Kabe'ye doğru gideceğiz.
Tamam. Şimdi e, o Zemzem Towers'tan da girebiliriz ama BAPHOMET nedir derken tabii görüntüsünü alalım.
Baphomet'in görüntünü alalım mı? Yani bildiğimiz e, BAPHOMET iki ve üç e, yönetmenim. Önce bir alalım. Yani bilinen o sembol.
Biliyorsunuz tapınak şövalyeleri e, Kudüs'te etkin olmaya başladıkları zaman ki orada kuruldular, e, bir şeytan tasviri yaptılar Kudüs'te.
İki tane heykeli var. Evet.
Tabii bu çok eski bir şeytan tasviri.
Hı hı.
Neden e, derseniz bakın buraya girerken özellikle e, Baphomet'in ya da BAPHOMET fark etmez.
Hı hı.
Baphomet'in kafasının keçi olduğunu görüyoruz değil mi? Keçi başlı e, şeytan esasında. Neden keçi? Çünkü bu bizzat Yahudi metinlerinden, daha doğrusu tahrif edilmiş Tevrat'tan bizim elimize geçen bir belge. Nereden kaynaklanıyor? Azazel düşmüş meleklerden biri olarak görülürken, yani daha önce Allah'ın üstün tuttuğu, aziz kıldığı bir kul iken, tabii daha sonra cennet katından düşüyor. Düşünce de buna ibadet eden bazı Yahudiler var. Hatta günümüzde de bu ibadet şekli şöyle gerçekleşiyor. Kohen Gadol, başrahip, bir olay olunca İsrail'in belli bir köyünde ya da kasabasında kötü bir şey meydana gelince bütün günahları,
Şu ayrımı, ama şu ayrımı yapalım hocam. Araya girdim. Hani düşmüş melekten melek kavramıyla Azrail şey e, şeytanı iblisi ayıralım, o cinlerden onu ayıralım o kavramı.
bu onlara göre söylüyorum. Tabii ayıralım, ben Tevrat'a göre söylüyorum onu.
Yanlış anlaşılmasın. Tevrat'a göre bu.
Şimdi inince tabii bu şimdi kötülük girdi mesela, diyelim ki bir kasabada kötü oldu. Kötülük oldu, meydana geldi. Bu kötülüğün def edilmesi için yapılan bir ayin var.
Hı hı.
Kohen Gadol'un, başrahibin iştirak ettiği bu ayinde oradaki İsrail kabilesinin veya kasabadaki Yahudilerin bütün günahları bir keçiye yükleniyor sembolik olarak. Ve bu bugün de aynı, doğru.
Bugün de aynı.
Bu keçi ya çöle bırakılır Yahut da uçurumdan aşağı atılır ama kimin adına? Azazel adına kurban sunusu olarak kurban edilir. İşte buradaki figürün başının keçi olmasının manası bu. Bu heykeldeki. Ve ayrıca bakın onun bir kanat, kanadı var arkada. O kanat daha önce göksel katta olduğunun göstergesi. Zaten üstte de
Bir tam ekran alabilir miyiz yönetmenim? O geniş e, görünen görselin.
zaten göğe olan işaret değil mi?
Ya birde ya ikide.
Yukarı kalkmış parmak ve aynı zamanda bakın tam ortasında yılan sembolizmini görüyoruz.
Evet, çocuklarla beraber, evet. Hı hı.
Şimdi kadüse denir o sembole aynı zamanda. Aslında sağlık sembolü olarak da görebiliyoruz biz bunu. Hı hı. Yani modern tıpta.
Bu arada yılana da gireceğiz. on üçüncü burç, yılan burcu mu falan şu anda gündemde konuşuyor. Vakit kalırsa ona da girelim.
Tamam, şimdi bu yılan sembolizmi üzerinden de gittiğimizde hı hı. şimdi az önceki noktaya tekrar geliyoruz. Cennun kelimesine. Cinlerin e, o ırkın bir türü, yani yılanla ilişkili olarak bahsedebileceğimiz bir armayı simgeliyor. O yüzden orada bir yılan var. Bir de şunu hatırlayın. Şimdi bakın Tevrat'a baktığınızda şunu görürüz. Yılan dedik ya. Cennetin muhafızları arasında yılanlar vardır. Hatta bu İslam müktesebatına da geçmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de değil. Ama sözlü geleneğimizde bu vardır bizim. Yani koruyucu yılan imgesi vardır. Şimdi bunlar cennetin koruyuculuğunu yaparlarken, koruyucu ya, orayı kuşatmış ya, o esnada Hazreti Havva ve Hazreti Adem tabi cennette yaşıyorlar. Ve şeytan onları ayartmak maksadıyla yılan kılığına girerek cennete onların yanına ilişiyor ve onların evet ve onların o elma sembolizmiyle simgeleştirdikleri, işte ünlü markalarda hep görüyoruz onu.
Sülün kuşunun kanatlarının arasında.
O meyveyi tatmasını sağlıyor ve onların düşüşünü gerçekleştiriyor. Bütün bu sembolizm bununla ilgilidir. Ha çocuklar niye var yanında? E tabi yeni nesilleri ifsad etmek için bu çocukların da olması gerekiyor. Bir de masumiyeti ifade etme dediğimiz bir kavram var. Az önce biz e, Tanit'ten, Tanrıça, Tanit'ten bahsettik ya çocuk kurbanlarından. Şimdi bu müktesebat içerisinde çocuk kurbanı zaten Yahudi kabileleri arasında çok yaygındı. İştar'a kurban vardı, Baal'e kurban vardı. Yani Aştoret'e ve Baal'e. Ve Tanrı Rab bunu yasaklamıştı. Tevrat'ta bizzat yazar yasakladığını. Çocuk kurban etmeyin der. Ama bu geleneği devam ettirdiler. O yüzden oradaki çocuklar hem masumiyeti bölme anlamında, yani masumiyeti ifade etme anlamında, hem de kurban anlamında var. İşte bugün şu hikayeye geliyoruz. Adrenokrom.
Hı hı.
Yani çocukların kurbanından elde edilen enerji.
İşaret geçen nokta.
Çocukların kurban edilmesi sürecinde onlara işkence edilmesiyle, evet gençlik ilişkisi elde edilmesiyle, hatta kanını içilmesiyle.
O da gençlik iksiri olarak kullanılıyor.
Ama bu kan nasıl bir kan olmalı? Adrenalinle dolu. Yani korkuyla da dolu, adrenalinle de dolu bir kan olması gerekiyor bu kurban ritüelinde. Dolayısıyla bu yüzden burada çocuklar var. Şimdi bakın yine o filmi söyleyeyim size. Jüpiter yükseliyor. Wachowski'lerin. Wachowski'lerin filmidir. Orada ne var? Bir soy var. Mavi bir soy. Gökyüzünde yaşıyor. Hatta gezegenler arası seyahat yapan, gezegenleri kolonileştiren bir soy var. Wachowski kar...
Avatar, Avatar filmi de işte ona uygun yapıldı.
Çok doğru hocam. Wachowski'ler kim? Yahudi kökenli biliyorsunuz. Matrix'i yazdılar. Şimdi bunların o filmdeki simgeciliğine bakın. Bu soy dünyayı hasat edecek. Ama dünyada ekim gerçekleşmiş. Ekilen kim? İnsanoğlu. Hasadı gerçekleştirecek olanlar kim? Mavi tenli ya da mavi tenli olmasa bile insandan ayrı bir ırk, tanrısallığa bürünmüş bir ırk, uzayda yolculuk yapan bir ırk ve Abrasax ailesi var ya da Abrasax. Bu abrakadabra kelimesiyle de ilişkili bir aile.
Bir de mavi e, renk genelde o Şirinler çizgi filminde de biliriz. Genelde metafizik varlıklar için de mavi renk çok kullanılır.
Tabii.
Şirinler de mavidir çizgi filmde.
Tabii.
Şirinlerin, e, şirinlerin olması çok ayrı bir şeydir. Metafizikten e, ziyade şirinler de üç şeyi anlatır. Biri e, masonluğu anlatır, biri eşcinselliği anlatır. Bunları anlatır. Bakın şirinlerde o kadar şey vardır. Bir tane baba vardır, bir de ana vardır. Başka hiçbir şey yoktur, değil mi?
Bir de işte ana değil de bir şirine var orada.
Başka başka dişi yoktur.
Yani ana, evet şirine var.
Şirine işte. Şirine ana.
Başka bir yerlerin hepsi.
Ona, onları anlatır. Bir de komünizmi anlatır.
Ee,
Her şeyin eşit paylaşımını.
Tabii hep evet kom, komün hayat.
şimdi çizgi filmlerde bu algı çok var. Masonizm e, sembolleri var. Taş devri de var. O görsellerimizi daha önce işlemiştik ama aldık yine bu bölümde göstermek için. Şöyle yapalım mı? Şimdi BAPHOMET boynuzundan açtık ya konuyu.
Tabii.
E, tamamlandıysa şeye geçelim mi?
Bunu
Zemzem Towers'a.
Hocam tamamlasın.
tamamlayabilirim ben şimdi.
Tamam.
Şimdi hocamız dedi bu düşen meleklerden. Şimdi Azazel Kur'an'da geçmez.
Geçmez kesinlikle.
Kur'an'da geçmez.
Tevrat'a göre söyledim zaten ben.
Melek olup olmadığı da meçhuldür. Artı meleklerin düşüşüne ait hiçbir e, gerçek kutsal kaynak yoktur. Hiçbir peygamberin de böyle bir bahsi yoktur.
Yok yani meleklerin düşmesi konuşulmaz.
Evet.
Tabii
Evet.
Bir de e,
tabii.
Bir de Azazel dediğimiz metafizik yani iblis cin soyundan olduğu için melek değildir.
tabii. Şimdi peygam, peygamberlere gelen görevli melekler de insan suretinde gelmişlerdir.
O kavram zaten farklıdır.
Asla kanatlarını peygamberler dahi görmemiştir.
Bir rivayet var ama Peygamber Efendimiz Cebrail'i o ilk vahiyde iki, iki yerde gördüğüyle ilgili rivayetler var.
Tabii tabii. Ee, Bu BAPHOMET denilen şey keçi ayaklıdır, toynaklıdır bu. Hı hı. Bunu ne zaman gördüler? Yeryüzüne büyü ilmini, havas ilmini öğretsin diye Allahü Teala'nın görevlendirdiği Harut'la Marut. Bir diğer adı kara kedi ile kara yılandır. İsimlerin diğer anlamları. Bunlar Babil kuyusuna asıldıkları zaman, ters olarak asıldıkları zaman, şimdi masonları otuz üç derece olarak biliriz değil mi? Bir de otuz dördüncü derece tek bir tanesi vardır. Bakın tek bir tane, dünyada bir tanedir o. O sadece şeytanla bağlantıya geçer. Bu Baphomet'in bunun yapılması o kişinin bağlantıya geçtiğinde kendini gösterdiği figürünü yansıttılar. Gerçekte şeytanın gerçek suretini gören yoktur yeryüzünde. Eğer görseler zaten kalpleri patlar. O heyecandan, o korkudan beyinleri patlar. Bunu masonlar ele almıştır ta ki şeyden sonra, bu e, Hiram Abif'ten sonra çok çok sonraları çıkmıştır. Hiram Abif'in de kurduğu zaten masonluk, bugünkü masonlukla alakası yoktu. O sadece mimari üzerine kurulan bir yani sanatkarlar odası gibi bir şeydi. Bunu bugünkü masonlar büyük Maşrık-ı Azamların, Mağribi Azamların bulunduğu localarda bunun buna benzer birebir tulumu vardır. Buradaki üstadlar bu tulumu giyerler, seks ayinleri yönetirler. Yani orada yeni katılan onlar üst düzey kişilerdir. Katılanlar bununla beraber ilişkiye girdikleri zaman yani kendilerine şu e, telkin edilir. Siz artık bizden oldunuz, dünyada artık sizin emrinizde. Her şey ayağınıza gelecek gibi telkinler yapılır ve hakikaten de istediği olur. Da ülkemde der başbakan olmak istiyorum. Ama bakmış dört gün sonra başbakan oluyor. O sanır ki ona derler ki işte BAPHOMET, yani şeytandan geliyor bu diye telkin verirler. Halbuki arka planda hepsini onlar yaparlar. Değişen bir şey yoktur.
Şu da var ama bu görselle ilgili e, birçok kaynakta işte bu on üç aileden, Illuminati örgütünden falan bahsedilir. E, işte en üst düzey dediniz ya, iletişim kuruyorlar. E, bazı isimlerin e, beyanları var. Biz bir ayinde e, işte talimatlar almak için yaptığımız bir ayinde babamızı çağırdık. Hı hı. Geldi ve bize bazı talimatlar verdi. Bazı yapmamız gerekenleri söyledi. Ve şekli buydu. İşte boynuzu, sakalı falan. Şu e, işareti, ya şu gördüğümüz sembolü anlatırlar. Yani aslında geldi ve bize böyle göründü diye. Yani iblisten bahsedip aslında sembolü böyleydi. Biz buna, bize böyle göründü der.
İblis, evet. İblisten e, o şekilde şey alınmıyor. Bakın. Senenin belli bir günü Babil kuyusuna giderler. Bazı masonların o büyükleri giderler. Oradan bilgi alırlar. Yani şunu yapın, bunu yapın bilgisi değildir o. Bakın o öyle değildir. Ben şöyle bir örnekleme yapayım. Birinci Dünya Savaşı yapıldı.
Ama ardından ikincisi yapıldı değil mi? Diğer versiyonu. Bugünkü o liderler oraya giderler. Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan eksiklik neydi? De tamamlanmadı, ikincisi yapılmak zorunda kalacak. İkincisinde onu yaparlar. O eksiktir. Yani tarih tekerrürü. Bakın zaten dünya genelindeki her türlü olaya baktığınız zaman hepsi aynı birbirinin versiyonudur. Değişen hiçbir şey yoktur. Şimdi e, hocamız dedi ya hasat. Hasat mevsimleri vardır. İnsan hasatı vardır. Mesela bugünkü o da çeşitli isimlerle yapılır. Bugünkü korona gibi. Dünya genelinde otuz milyon insanın kırımı vardır.
bir Mayıs bile Murat Bey bir hasat zamanı esasında.
Tabii. Evet.
bir Mayıs.
Kanlı bir Mayıslar.
Yani Illuminati'nin kuruluşunun da bir Mayıs'a denk gelmesi tesadüf değil.
Tabii. Evet.
Yani hocam çok doğru söylüyor.
O evet o e, bize addedilen o bilmem neler, o yirmi üç Nisanlar, Noeller, işte bilmem nelerin kökenine baktığınız zaman hiç öyle bir şey değildir. Mesela Amerika'da on iki Ekim'de Kolomb Günü bayram olarak kutlanır ama kökenine bakın bakalım Kolomb Günü nedir? Bir milletin, yani bir halkın yok edilişidir, katledilişidir. Yani Kızılderililerin katledilişi on iki Ekim. Yani Kolomb'un ayak bastığı. Bugün bayram olarak kutlanılır. Bize de hep bunlar, o Noeller, işte bir başkaları, bir Mayıslar, Kadınlar Günü, Anneler Günü, Cadılar Bayramı, bilmem neleri hep böyle şirin gibi gösteriyorlar.
Cadılar Bayramı.
<clears throat> Herkes kutluyor bilmem ne ama siz esasda köklerine bakın. Gerçek dindar Yahudiler, gerçek dindar Hristiyanlar onları reddediyor aslında. Kutlamıyorlar bile onlar.
Kesinlikle.
Ama bize dört elle saldırıyorlar.
Şimdi e, biraz önce Şirinler dediniz ya. Şirinler haricinde işte Simpsonlar, e, işte Flintstones yani Taş Devri e, çizgi filmlerinde de çok fazla masonik semboller var. E, yönetmenim e, Mason Simpsons e, diye bir ve iki ve aynı hemen peşine de Taş Devri bir, iki, üç ve Tekris diye. Evet, bu mesela e, Simpsonlar çizgi filminden aynı e, ayininden bir görüntü.
Mason ayini.
Evet. Hızlı hızlı geçelim. E, bu reklam arasına kadar onları da görmüş olalım. Evet, bu yine Simpsonlar.
Pentagram üzerinde yine ayin bakın şeytan.
Bunları çocuklar izliyorlar.
Tabii, tabii çocuklar izliyor bunu.
E, taş devrinde, evet bu yine locadan, e, taş devrinde e, locaya gidiyorlar. E, bir mason locasına.
Şimdi orada bakın bu
Tom ve Jerry'de de yapıyorlar bunları.
Var.
burada buradaki şimdi hilali İslami hilal veya ay yıldız sembolizmiyle
Değişen bir şey yok.
Yok yok hayır.
karıştırmasınlar.
Var. Bunun da e, sembolizma tam karşılığı da var.
Bu, bu biliyorsunuz BAPHOMET inancında da ay yıldız sembolizması var. Bizim de bir değildir yalnız o.
Evet, burada zaten e, açıklaması daha net e, sosyal medyada var. O hilal dediğimiz aslında yukarı bakan hemen ortada görünüyor onların anlamları.
Hemen bir açıklama yapayım bununla ilgili hazır dururken.
Hı hı.
Bakın e, burada da durabiliriz.
Bir, bir geri alalım. Bunu mu?
Şimdi bu bir, bir
Çünkü buradaki o tekris töreni, öndeki o önlüğün e, kullanıldığı sahne var.
o evet orada da duralım. Orada da duralım. Önlükte de duralım.
Bir geri bir, bir geri alalım yönetmenim.
Belki daha yakından görürüz.
Hı hı.
Bakın locaların neredeyse tamamında Ay ve güneş sembolizmi vardır.
Hı hı.
Ay ve güneş. Bir tarafta ay vardır, bir tarafta güneş vardır. Bunun açıklaması şudur Mason locasında. Bir de göz var tabii, ortadadır o genellikle.
Abi bu görsel kalsın.
Bir de göz vardır. Bunun açıklaması şudur. Horus sizi yirmi dört saat izliyor. Gece ay sembolizması, gündüz güneş sembolizması. Şimdi dişi ay sembolizması, erkek güneş sembolizması aynı zamanda. Bunların ikisinin birleşmesiyle yeni nesillerin doğması. Sembolizmanın içerisinde bu da var.
Yani bizden olacak dedikleri yeni nesilleri.
Tabii tabii yeni nesillerin doğması.
Ee, şeyler peki aşağıdaki o damalı zemin
Damalı zemin. Klasik. Hocam açıklayabilir onu. Ben de açıkladım daha önce. Hocam da açıkladı.
Aydınlık ve karanlığa giden yollardır. Bunun birçok şeysi vardır.
iki farklı boyutu da anlatır.
Tabii tabii iki farklı boyutu. Biri karanlığa yani şeytana giden, biri rahmani ilahi yöne giden o şekillerdedir. Ondan ziyade bakın. Şimdi e, bu görselde masonlar toplanmış. Bunların hepsi üstadlar. otuz iki otuz üçüncü. Ön tarafta baktığıma göre yani bir zamanlar yirmi beş Tunç şövalyesinden yukarı olmayan yok. Onlar bile yok. Şimdi bakın bunlar beyaz önlük takmışlar, beyaz eldiven takmışlar. Bunlar iyi masonlar olarak addedilir. Beyaz önlükler, beyaz eldivenler iyi masonlar. Bir de kötü masonlar vardır. Onlar önlük ve eldiven takmazlar. Bu sadece gösterim amaçlı e, servis edilmiş bir şey. Bir de önlüklerde bilmiyorum pek e, fark edemiyorum da M harfi yazıyor mu?
M var zaten.
M var.
O
Yani M şeklinde işlenmiş.
Heh.
zaten o
Bakın o M'yi bugün nerede görüyorsunuz? Bugün nerede?
Uygulamada görüyoruz bir tane. Bir uygulamada görüyoruz.
Adını söyle, Gmail'de görüyorsun.
Aynen.
Önemli değil.
Gmail'de görmüyoruz. Direkt logosu o.
<laughs> Logosu.
Logosu o. Ondan sonra başka nerede görüyorsunuz bunu gözümüzün içine sokuyorlar?
Bir yer daha vardı sanki ama hocam hatırlar.
Şöyle yapabilir miyiz?
İstanbul'da, İstanbul'da bir ulaşım şirketinde görüyorsunuz bakın.
Yönetmenim e, taş devri bir, iki, üç görselde bir tanesinde e, o çizgi filmdeki önlük sahnesi var.
İstanbul'da bir ulaşım şirketinde.
Onu alabiliriz. E, bu değil, bu değil. Devam edelim. E, bu da değil. Bir tane daha olması lazım. Orada zaten e, o locaya gittik. Önlerinde önlük var.
Bakın zaten Viking, Viking miğferi gibi
Aynı buradaki önlük.
Tabii boynuzları kullanmış.
boynuzlu şey takmışlar.
Boynuz. Bakın boynuz dedik de aklım şimdi aç, laf lafı açıyor.
Evet, evet bu.
Hemen buna geçmeden önce bu Tabii.
Arkada pergel ve gönyeyi de görüyoruz.
Evet. Murat Bey, hemen buna geçmeden önce bu boynuzla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Biz de biliyorsunuz Zülkarneyn.
Toplayacağız, reklama gideceğiz. Tamam.
Hemen topluyorum.
Çift boynuz anlamına gelir zaten, evet.
Çift boynuz anlamına gelir.
Ama boynuzu yoktur yalnız. Bir de o var yani, öyle sanmasın şimdi.
Bu Zülkarneyn kelimesi aynı zamanda birbirine zıt boyutlar anlamına da gelebilir.
Tabii. Tabii.
Yani iki ayrı boyuta hükmeden hükümdar.
Şimdi bunun alıntılanıp dönüştürülmesi de var burada. Illuminati ve Masonik semboller içerisinde.
Şöyle yönetmenim, çok kısa birkaç saniyemiz varsa şu görseli aldık ya taş devrinden. E, Mason sembolünü de gösterelim hemen e, arkadaki pergel ve gönyenin e, hemen zaten birebir karşılığı olduğunu anlayacağız. E, var var.
Önlükte de var zaten pergel gönye.
Mason bir ve iki.
Bakın orada üstte de göz var.
Hemen arkasına bunu alırız. E, taş devriyle beraber ilişkilen.
O, o önün burada da görüyoruz gözü zaten.
Evet, bu sembol yukarıda.
Hani üstünde vardı.
Hızlı hızlı alalım, öyle girelim reklama.
Burada da gözü görüyoruz. Çünkü gön, yani bu pergel gönye zaten biliyorsunuz e, dünya, aslında maddeyi şekillendirme ama maddeden kasıt dünyayı nizama sokmadır aslında yani.
Evet ve bunları çocuklar izliyor.
Tabii. Dünyayı nizama sokma.
Evet.